Merhaba arkadaşlar, bakın ne.
Ne oldu kız, ağzın açık kaldı. Bura ne böyle Öykü?
Anne aşağıya bak.
Kahvaltı ızgara diyor. Oo. Arkadaşlar görüyor musunuz? Her yer orman. Karavanla bu tepeye çıktık. Tırmandık.
Merdivenleri çeksen.
Hadi yürü aşkım yürü. Of, bayağı bir adrenalin yaşadık biz bugün Öykü ya. Çık çık bitmiyor.
Bir de orada merdiven bak.
Kahvaltı ızgara diyor bak. Burada yazıyor. Babanı yine kaybettik. Öykü ben çok korkuyorum böyle yerlerde.
Ben de.
Sen de mi? Yaşar bizi bekle.
Aşağıya çeker misin?
Evet. Başım dönüyor yemin ederim. Of. Karavanla inanılmaz buraya çıktık ya biz tepeye.
Nerede bu adam ya?
Geç aşkım çok koş koş. Sesi geliyor da kendi görünmüyor. Orman içinde kaybolmuş. Yaşar neredesin?
Baba.
Oraya nasıl geleceğiz? Öykü oradan mı gelecek? Yaşar doğru geliyor mu Öykü? Yok kız orada değil gel.
Orada.
Öykü gel bura.
Baba merhaba.
Anneciğim şuradan. Of. Ay bura ne böyle Yaşar? Çok korkunç. Tehlikeli. Soluk soluğa girdim. Öykü ne durumdasın anneciğim?
Ben hala aşağıya bakmaktayım. Gider misin baba?
Konaklama diyor. Konaklama yeriymiş burası. Yaşar karşıdaki ormana bak, sola dön. Şuradan bakalım bir Öykü gel.
Şurası ağaçlarla dolu.
Kuş bakışı. Gördünüz mü arkadaşlar? Öykü hiç korkmuyor, ben çok korkuyorum. Bu dağı tırmandık. Koca karavanla. Ay Öykü.
Yollar çek.
Anneciğim.
Şu yolu çeker misin?
Çok yüksek.
Bir şu yolu çek.
Küçük küçük evler küçük görünüyor. Gördünüz mü arkadaşlar? O kadar yüksekteyiz yani. Yemin ediyorum bugün biz bayağı bir adrenalin yaşadık. Değil mi Öykü?
Hı hı.
Şöyle bakınca bura düz ama bildiğin yokuş. İncecik yoldan çıktık geldik. Daracık yoldan. Ben gelmeyelim dedim ama <laughs> Öykü ile babası dinlemedi geldi.
Anne. Hayır, bir tane alsana içinden.
Cips mi alayım? Teşekkür ederim anneciğim.
Al.
Top Tepe Panorama. Burayı bilenler vardır illaki. Benim ne demek istediğimi anlarlar. O kadar yüksek. Nefes nefese kaldım Yaşar. Biraz yavaş yürüyün. Çık çık bitmiyor yemin ederim. Arabayla da çık çık bitmedi bu dağ. Tepe. Hala da bitmiyor. Yürüyerek de bitmiyor. Evet. Restoranda geldik. Ah, ay. Burada teras.
Toptepe hatırası.
Ay, ne kadar yüksek. Düzce tepe hatırası. Orada bir resim çekinelim Yaşar.
Çekinelim.
Öykü çok yaklaşma Öykü.
Tamam korkma.
Öykü.
Zaten korktu.
Annemi görüyor musun?
Değme, dokunma.
Bak.
Ay. Yemin ediyorum Yaşar çok korkuyorum. Bir de bunun inişi var. Nasıl ineceğiz?
Nereye? Mübarek köyler ayağının altında. Ana buranın kadar yüksekmiş harbiden.
Yaşar nasıl ineceğiz buradan?
Bizim geldiğimiz yer şura mıydı lan?
Vallahi şelaleye git. <gasps> Yaklaşma Öykü.
Canım nereden düşecek? Allah Allah boş ver.
Şelaleye gitmekten vazgeçtim Yaşar. Çok yüksek. Daha da yükseğe gidemem ben. Oo, bana bakıyor.
Vay anasını. Ben böyle yüksek ilk defa görüyorum. Gel.
Şuralara bir resim çekinelim.
Oo.
Öykü gel.
Acıktın mı? Bir şey ısmarlar mısın?
Anne.
Efendim anneciğim.
Gel şuraya çıkalım.
Orada kafe annem, çıkacağız şimdi. Bir şeyler yemek istiyor musun? Ne yemek istiyorsun? Acıktın mı?
Bir gelir misin?
Gel şuradan bakalım da.
Bir tane gel.
Tamam beraber.
Bir tane gel.
Baban da gelsin, beraber çıkacağız.
Bir tane gel çıkmayacak. Gel.
Ne var orada? Ha evet.
Beni buna
Bebek masası, sandalyesi.
Beni buna oturtur musun?
Hayır anneciğim sen büyüdün artık. Küçüklükten beri öyle yapıyorsun ha. Artık sen büyüdün aşkım. Öykü olmaz. Yaşar, Öykü'ye bir şey der misin? Kendini bebek sandın herhalde Öykü. Beni diyor ona oturtturur musun diyor.
Otursun de. Öyle şey değil. Oturalım bir yere gel. Şimdi yukarı oturalım mı? Çay içelim. Ha?
Hadi oturalım istersen.
Gel.
Yukarıda mı iyi?
Gölge en azından burada gölgeye kalmam.
Şurada daha değil miydi? Yüksek.
Değil mi?
Gel aşkım. Öykü, her yer orman. Hiçbir yer görünmüyor başka ormandan başka. Gel annem, baban şu tarafa git, gel oturalım şuraya. Öykü.
Göremiyorsun babacığım. Nerede
Buradan Ankara görünmez ki anneciğim. Hadi otur masaya.
Görünür, baksana uzaklığına şunun. Dağda tepeye çıktık.
Bak ne kadar yüksek. Gördün mü aşkım? Bayağı yüksek.
Çok yüksek. Merhaba arkadaşlar. Çıkıyor mu? Merhaba arkadaşlar. Dağda tepeye, dağda tepeye, dağda tepeye çıktık. Şimdi size tepeleri göstereyim sana. Bayağı bir tepeye çıktık yani Ankara bile görünüyordur. Bakar mısınız?
Buralar almıyor lan.
Çok tepeye çıktık.
Almıyor
<laughs> Bismillah, korkuyorum, çok korkuyorum, çok korkuyorum. Burası o kadar tepe değil. Şurası bakar mısınız? Ankara bile şuradan görünüyor yani. Baba çeksene şuradan, bakar mısın şunun şeyliğine?
Gel şuraya gel de çekeyim seni. Öykü. Öykü şuraya gel.
Yok.
Bir şey bak, sana bir şey göstereyim. Şuraya çek.
Babacığım düşeceğim.
Şuraya, şuraya, şu arka yanıma geleceksin.
Babacığım düşerim oradan.
Yanıma gel ya.
Şuraya oturtturmayacaksın değil mi?
Yok yok, şurada dikileceksin sen.
Geliyorum o zaman madem. <laughs> O kadar ısrar ettin, geliyor.
Telefon verir misin?
Bana bak.
Oo.
Bana bak. Yaklaş şöyle.
Telefonu alsana.
Telefonu bırak. Hadi yaklaş şuraya, yaklaş şuraya.
Ben nereye yaklaşacağım?
Yaklaş şöyle. Sen alacaksın şuradan. Ha, böyle çekeceğim.
Ya hiç görünmüyor ki.
O zaman da şey gidiyor. Bak. Çek telefonu. Heh.
Bitti mi?
Çok güzel çekmiyor.
Kaç kilometrede yaşar?
Çekmiyor mu?
4 kilometre.
Ne?
Orası 2 kilometreydi.
Ne?
Oraya 2 kilometreyle çıktık gitmedi.
Olur mu canım?
2 kilometre yazıyor.
Aşağıda.
Aha geldiğimizde şurası.
Aşağıdan 2 kilometre yazıyor.
Bak geldiğimizde şurası abi.
Var arkadaşlar, yakınlaştırması var bir de. Oo. Arkadaşlar buradan inmesi var bir de. Çok zor.
Bura ne acaba?
Nerede bizim araba gördün
Oradan görüyor musun? Arkada tabii.
Şöyle çekeyim size. Ay gerçekten çok kötü.
Harbiden burada neymiş böyle be?
Ay çok korkuyorum vallahi ya.
Neymiş böyle?
Bakar mısınız ne kadar uzaklık metredeyiz. Göreceksiniz bakın.
Hı?
Çok fena uzaklıktayız arkadaşlar.
Şuraya geldiğimiz yok. Değil mi? Şuraya geldiğimiz yok. Hı.
Çok korkuyorum. Bir de şuradan birinin düştüğünü.
Şuradan başlıyor işte şurada.
Bir de şuradan birinin bir tane 3 yaşının baba. Ne kadar uzak görüyor musun ama ne kadar uzak. Şurası daha uzak bak şurası. O bakar mısın şura tepe ağaçlarla dolu tepe.
Saçma oldu ya. Buraya kadar gelmiş.
Ay telefonun kameraya düşecekti.
Boş.
Bakar mısın şuradaki minicik evli. Kocaman evler minicik eve dönüştü. Bakar mısınız? Oradan bir tane araba geçiyor. Bayağı bir zor yani şuradan inmesi arkadaşlar. Bir de şu ev, bir de şuraya iniyormuşuz.
Hı.
Bir de şuraya iniyormuşuz arkadaşlar. Zaten oraya ineceğiz biz karavana kadar. Karavan görünüyor mu baba?
Yok. Arkada kalmış.
Arkadan baksan görünüyor mu ki?
Göremezsin ki.
He?
Şuradan bak bak. Görebiliyor musun? Şuraya git.
Şuradan mı? Korkuyorum ya. Bakalım görünüyor mu? Bakalım görünüyor mu acaba? Oo, burası karanlık ama. Heh, ışıklattım.
Yo,
Arkadaşlar biz buradan çıktık. Haberiniz var mı?
ne zaman demiştik? Bugün müydü?
Bir dakika. Karavanın şuradan görünmesi lazım ya.
He, mesajı Ahmet atmaz ki. Hani ben atıyorum ya o yüzden.
Bakalım hadi. Arkadaşlar şuraya da bakalım bence.
Olur olur. Bizi hazır olur.
Ben dayanamayacağım. Çok güzeller.
Tamam Bülent abi. He tamam.
Buralar çok güzel.
Hadi görüşürüz abi, sağ olasın.
Bir tane manzara bak.
Aşağıda göremezsin. Gel.
Sen görüyor musun?
Ben de göremiyorum. Dur, dur.
Aşağıda, ta aşağıda. <gasps> Bir de oraya, ay ne kadar zor karavana gitmek arkadaşlar. Korkuyorum, bir de şuradan bakayım bakalım. Şuradan hiç görünmez diye biliyorum. Karavanı göremedim. Bir de şuradan bakmam lazım. Ay bir de şuradan bakmak istiyorum ya. Bakar mısın arkadaşlar, evleri çok güzel değil mi? O bir de şuradan inmesi var. Arkadaşlar bakar mısın? Biz işte şuradan çıktık tam. Şu merdivenden görünmüyor ama. Sise bakın.
Şuradan inmek istiyorum ama annem izin verirse tabii. Anne. Ta şuraya inmeyeyim. Bakar mısın bir? Anne. Ta şu manzaraları görüyor musun?
Evet anneciğim ya, korktum. Kapat artık annem, bitirme şarjını.
Oh. Çok kötü. Ay, korktum korktum. Kapat kapat videoyu da bakmayacağım. Ben de yemin ederim kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Selam arkadaşlar. Dua ede ede gidiyorum. Bir tarafımız uçurum, bir tarafımız böyle orman. Burası bildiğimiz uçurum. Allah'ım, bir an önce varsaydık Yaşar, çok korkuyorum.
Anne.
Şelaleye gidiyoruz ama.
Çektim çektim.
Tamam ay dur. Ay nasıl korktum. Tamam aşkım.
Çektim de çektim.
Öykü de burada. Of. Şelaleye geldiğime pişman oldum. Bir türlü varamadık yerimize. Çok tehlikeli yol. İncecik uçurum. Bir tarafları da uçurum. Kapat onu, sil sil.
Her şeye burnunu sokma.
Onu kapat bastı. Zeynep.